Arkadaşlar bugün MSL oynayacağım. Şu an 4. sıradayız. Yanımda Evrim Nehir var ama onlar videoda olmuyor. Neyse maça başlayacağız. Kimle oynuyoruz? Ankara Gücü'yle. Arkadaşlar bu oyun biraz saçma ama. Evet, maç başladı. Şu an Ankara Gücü'yle. Muslera gidiyor. Verdi pasını. Nagatomo. Nice. Ryan Babel. Babel gidiyor. Babel durdu. Şurada öteki köşeye gelmiyor pas Mariano'ya. Karabulut. Arkadaşlar bu eski kadrolardan. Bu video biraz kısa olacak ama olsun. Allah. Hadi hadi hadi. Falcao alamadı pasını. Döndü. Luyindama. Luyindama olmuyor. Falcao. Falcao olmadı. Barajdan seken ay baraj demişim. Ryan Babel. Evet arkadaşlar boyun biraz saçma ama olsun. Verdi pasını. Falcao. Falcao ileri. Koş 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 koş. Hayır ya, pas. Nece? Tamam, maçı başlatılması bekliyorum. İlk yarı bitmek üzere arkadaşlar. Şimdi Falcao ataktayız. Galatasaray atakta. Ryan Babel şartlı. Öyle. İçeri doğru pasını. Ortasını. Korner. Fırlattık içeri doğru. Verdi yine korner. Evet arkadaşlar vurdu. İlk yarı bitiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi biz başlıyoruz. Başladı. Rossi. Mariano. Mariano yetişemiyor. Emre Mor yetişemedi arkadaşlar. Yine taç. Arkadaşlar futbol topu birbirine benzemiyor da plastik. Voleybol topuna güven değil. Emre Mor. Aldı Emre Mor. Mor gidiyor. Emre Mor. Arkadaşlar çalım atmak gerekiyor. Mariano. Hayır hayır, gol yemeyelim. Allah.
Orgi. Evet. Ne diyor? Ne diyor? Vur şunu oğlum. Elemon. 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 Gitti içeri. Verdi. Nadiye. Nikiye. Nikiye. Kalecinin üstüne. Hayır. Evet arkadaşlar, şuna verdik. Olmuyor. Yetersiz pas. Evet, Falcao. Falcao. Luyindama. Korner. Evet arkadaşlar. Son şans. Verdi. İleri. Olmadı. Bir daha alalım. Kesmeyi taktik. Aha. Bırak aldı. Balta. Balta. Baltanın üstüne vuruyor. Aferin Muslera. Muslera son anda. Evet arkadaşlar. Bu video 0-0 bitti. Vur ileri. Evet. Arkadaşlar 0-0 olarak bitiyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu geçen patlat sesi, kusura bakmayın. Şu an kaçıncı sıradayız biz? 7. sıraya düşmüşüz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.